Milyonlarca yıl önceki dünyayı hayal edin. Buharlı ormanlarla, volkanik manzaralarla ve hayal gücünün ötesindeki canlılarla dolu bir dünya. Burası Mezoik çağdı. Dinozorlar çağıydı. Bu olağanüstü hayvanlar her kıtada hüküm sürüyordu. Dinozorlar, tavuk büyüklüğündeki koşuculardan devasa kulelere kadar her şekil ve boyutta olup, eğrelti otu ve kozalaklı ağaç ormanlarında gelişiyordu. Saltanatları 180 milyon yıldan fazla sürdü. Bu, evrimin gücünün ve yaratıcılığının bir kanıtıdır. Onların yok oluşunu anlamak için, önce hükmettikleri dünyayı takdir etmeliyiz. Mezozoik efsaneleri arasında hiçbiri Tyrannosaurus Rex'ten daha büyük değildir. En büyük avcı ve onun zorlu rakibi Triceratops. Bu devler, yoğun ormanlarda ve nemli ovalarda dolaşarak, avcı ve avlanan arasındaki zamansız bir mücadeleye kilitlenmişti. Dünyaları yemyeşildi, hayatla doluydu ve mükemmel bir denge içindeydi, ta ki felaket gelene kadar. Dinozorlar, devasa sauropodlardan çevik koşuculara kadar her nişi dolduruyordu. Ancak gelişen krallıkları, uzaydan gelen hayal edilemez bir tehditle karşı karşıya kalmak üzereydi. 66 milyon yıl önce, 10 kilometre genişliğinde bir asteroid, dünyaya doğru hızla ilerledi ve şu anki Meksika'nın Yucatan Yarımadası'na çarptı. Çarpma, milyarlarca atom bombasının ötesinde bir enerji açığa çıkardı, yakındaki her şeyi buharlaştırdı ve devasa bir krater oluşturdu. Aşırı ısınmış enkaz yağmuru yağdı, küresel orman yangınlarını başlattı ve gökyüzünü bir fırına çevirdi. Patlama ve ateş fırtınası binlerce mil boyunca yaşamı saniyeler içinde yok etti. Bu tek gün, dinozorların dünyasını paramparça etti ve küresel felaketler zincirini başlattı. Dinozorlar çağı saatler içinde sona erdi. Asıl katil sonrasındaydı. Bir toz ve is tabakası güneş ışığını engelledi. Dünyayı dondurucu, güneşsiz bir çarpma kışına sürükledi. Bitkiler öldü, besin zincirleri çöktü ve dünya zehirli bir çorak araziye dönüştü. Asit yağmuru suyu zehirledi, volkanik patlamalar gökyüzünü kararttı ve tsunamiler kıyı şeritlerini harap etti. Sıcaklığa ve bolluğa adapte olmuş dinozorlar bir gecede düşmanca bir dünyaya uyandılar. Büyüklükleri ve özel diyetleri ölümcül dezavantajlara dönüştü. Yok oluş için sahne hazırdı. Bitkiler yok olunca, Triceratops gibi dev otçullar açlıktan öldü. Ardından onları avlayan büyük avcılar da aynı sonu yaşadı. Açlık karayı sardı. En büyük hayvanlar ilk düştü. Fosil kayıtları onların ani kayboluşunu gösteriyor. Dünyanın en büyük kitlesel yok oluşlarından biri. Sadece dinozorlar değil, deniz sürüngenleri, uçan pterozorlar ve sayısız diğer tür de ortadan kayboldu. Tüm yaşamın %75'i yok oldu. Dinozorların saltanatı sona ermişti.
Yine de hayat devam etti. Küçük, uyarlanabilir hayvanlar, memeliler, kuşlar, sürüngenler, bulabildikleri her şeyi yiyerek ve en kötü koşullardan saklanarak hayatta kaldılar. Hayatta kalanlar arasında tüylü kuş benzeri dinozorlar vardı. Bugün yaşayan her kuşun ataları. Güneş ışığı geri döndükçe bitkiler yeniden büyüdü ve dünya yavaşça iyileşti. Dinozorlar yok olunca memeliler fırsatı değerlendirdi, evrimleşti ve çeşitlendi. Memeliler çağı başladı ve kendi hikayemizin sahnesini hazırladı. Felaketten yeni bir yaşam filizlendi. Dünya yeniden doğdu. Dinozorların yok oluşu, hem kırılganlık hem de dayanıklılık üzerine bir derstir. Onların ortadan kaybolması bir başarısızlık değil, kozmik bir şansın sonucuydu. Kuşlar yaşayan dinozorlardır. O kayıp dünyaya doğrudan bir bağlantı. Bilim kurgu hayallerine rağmen, dinozorları antik DNA'dan canlandırmak imkansızdır. Genetik kodları çoktan yok oldu. Yine de mirasları yaşamaya devam ediyor, ardından gelen dünyayı şekillendiriyor. Onların küllerinden memeliler ve sonunda insanlar ortaya çıktı. Dinozorların sonu sadece bir son değil, dünyadaki yaşam için yeni bir başlangıçtı.